Evet arkadaşlar. Aracımız Volkswagen Polo dizel jay motor 3 silindirli bir aracımız. Araç serviste çalışmıyor şikayetiyle geldi. Tabi biz hemen baktık. Mazot geliyor mu diye baktık. Herhangi bir mazot gelmesi de bir sıkıntı yoktu. Mazot falan geliyor. Enjektöründe bir sıkıntı yok. Kayışa bir bakalım dedik. Gördüğünüz gibi kayışı bu şekilde yemiş ve senteyi atlatmış bu araba. Şimdi kayışı söktük eskisini. Gördüğünüz gibi yeni kayışımızı takacağız. Sentemizi ayarladık. Pompamızın sentesi burada. Gördüğünüz gibi kilitli. Burada da eksantrimiz kilitli. Aşağıda da grangımız görüyorsunuz. Burada aparatımız, krank kilitleme aparatımızı da kilitledik. Ve kayışımızı takmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz. Kayışı takarken zaten yazılar düz gelecek şekilde takıyoruz. Önce alt kısmını oturtacağız kayışımızın. Arkadaşlar size göstereceğiz şimdi. Şöyle dizerekten kasnaklarımıza geçireceğiz. Evet, böyle geçiriyoruz. Burayı gerdiriyoruz. Gergi bilyasını takıyoruz bu şekilde önce. Ve kayışımızı burayı gerdirerek çekiyoruz. Sonra burada devir daime geçiriyoruz. Burada da şeye geçirerek şimdi kayışımızı bu şekilde üst tarafa gergin bir şekilde olacak şekilde gerdiriyoruz arkadaşlar. Böyle bakalım gergin mi kayışımız? Burası gergin. Burası biraz gereceğiz. İtiş atlatacağız. Bakın evet. Gerdiriyoruz kayışımızı.
Enver abi.
Durdur. Gidiyor. Başladık. Evet. Biraz şöyle şu tarafa geçersin daha net çekersin açıyı. Evet. İşte gördüğünüz gibi en son başladık değil mi? Bu şekilde burayı da taktık. Kayışımızı sıktık. Şimdi arkadaşlar altı alyan yardımıyla 14-15'imizi alıyoruz. Ok yönünü görüyorsunuz. Ok yönü yukarıya doğru. Ok yönümüz yukarıya doğru. Kayışımızı arkadaşlar şu şekilde gerdiriyoruz. Gerdiriyoruz, gerdiriyoruz. Şurada tavşan kulağını gösterebiliyor musun? Bak, kayışı gerdiriyorum. Aradaki o boşluğa getirip vidasını sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi vidasını sıkıyoruz. Evet. Vidasını sıkıştırıyoruz güzelce.
Güzelce sıkıştırdık. Gördüğünüz gibi ayarladık. Şu anda sağ iki sentesini getirdik. Gergisini ayarladık. Aparatlarımızı çıkartıyoruz. 3 tane aparatımızı çıkarıyoruz. Bu şekilde kayışımızı takıyoruz. Arkadaşımız işimiz bitmişti. Fakat şimdi döndüreceğiz. Aracı çalıştıracağız. Bakalım sentede bir sıkıntı var mı yok mu? Eksantrik eğdi mi? Ona göre çalışırken bir videosunu çekeceğiz. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.